Başka efendim küçük şeyleri kendine dert eden şurada bir beyefendi var.
Hocam merhaba.
Hoş geldiniz efendim.
Sizleri çok seviyorum.
Sağ olun, teşekkür
Ama biraz kırıldım size galiba. Onu söyleyeyim de.
Özür dilerim.
Az önce merdivenden çıkarken sarılmaya uğraştım. Arkanıza bile bakmadınız.
Ne yaparken efendim?
Çok üzüldüm.
Ha orada ya bir an önce gelip hazırlanmam lazımdı.
Ama böyle bir resim falan çektirseydik olmadı ama neyse kısmet.
Siz bana arkadan sarılamadığınız için üzgün müsünüz?
Şimdi... Hayır, <laughs> o kadar hızlı koştunuz ki. Hayır, o kadar hızlı koştunuz ki yetişemedim.
Ben sizin üzüleceğinizi bilsem dururdum.
Geç değil, sarılabilirim.
Dert ediyor musunuz her şeyi kendinize? Yok, gayet güler yüzlü görünüyorsunuz.
Ya sarılmak çok istiyorum çünkü e, Kocaeli... Hayır. Hayır şey diyeceğim. E, Kocaeli Gölcük'ten geliyorum ve yürüyerek geldim orada. İki günden beri yoldayım hocam.
Gölcük'ten yürüyerek mi geldiniz?
Evet geldim. Üç günden beri yoldayım. Kar, yağmur, çamur, yol. Ne bileyim. Eski yoldan geldim, otobandan girmedim.
Ha. Bana sarılmak için mi?
Evet. Yani bu bahane ama sarılmak şahane olur diye.
İsim neydi sizin?
Yusuf.
Evet.
Dağları taşları aştım geldim sizin için.
Beyefendi ben evliyim. Harika ya.
Hocam çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Hah, onu bekliyoruz.
Mevzuyu unuttuk. Mevzu neydi hocam?
En ufak bir şeyi kendine dert eden var mı demiş.
Evet şöyle söyleyeyim. Eşim benden dertli. Yani ben eşimden dertli değilim asla.
Öyle mi?
Eşim benden dertli çünkü iki bin ikide arabanın bagajında kaçırdım eşimi. Ben de tamirci olduğum için e, L P G takmıştım iki gün önce. L P G gaz kaçırıyor mu arkadan? <laughs> Ben de ben de köy... <laughs> Hayır köyün içinden kızı kaçırıyorum. Hani jandarma falan yakalamasın. Hani cezaevine girmeyelim durduk yere. Ee, Kandıra'dan kaçırdım. Sağ olsun, Allah razı olsun. Şimdi mutluyuz da. Gene şikayetçi. Ee, Kandıra'yı çıktım. Abi ses aşkım diyorum, ses gelmiyor falan. Bagajı açtım, bayılmış. O yüzden e, bana hala kırgın.
Ne kadar oldu evleneli?
E, on üç on beş sene.
on beş sene oldu.
Evet, on beş sene.
Hala kırgın.
Hala kırgın şöyle. Şu anda çok seviyor beni. E, çünkü babam rahmetli olunca, miras kalınca çok sevmeye başladı. <laughs> Evet. O yüzden çok seviyor hocam beni.
Evet bu yani zenginleşince mi sevmeye başladı?
Gerçekten seviyor yani harbiden.
Seviyor. Buradan bir mesajınız, adı ne hanımefendinin?
Emine.
Emine Hanım'a bir mesajınız var mı?
Seni hala çok seviyorum. Yani her şeye rağmen. <laughs> Lütfen beni her zaman sen de sev.
Duyduğum en romantik mesajdı.
<laughs> Çok teşekkür ee, hocam e, buradan bir e, mesaj iletebilir miyim?
Bana bile daha sevgi dolu konuşuyorsunuz. Tabii.
İki tane.
Bir mesaj ilet, evet buyurun.
Ee, Gölcük'ten gerçekten söylüyorum, çok ızdırap dolu bir yoldan geldim. Gerçekten söylüyorum ama sizin için geldim ve ekibiniz için geldim.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Harikasınız. Bak harikasınız diyorum.
Sağ olun. Çok
Hayatımda ilk defa böyle bir sahneye çıkıyorum ve e, heyecanlı değilim. O kadar sizden, yani içimizden biri olduğunuz için çok seviyorum sizi öncelikle.
teşekkür ederiz.
Ve e, gerçekten çok mutluyum. Emin olun.
Evet.
E, çok teşekkür ama sarılacağım.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Onu unutmadım.
Tamam.
Çok teşekkür ederim. Saygılarımla.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun efendim.